Ama son üç ay içerisinde özellikle hizmet hareketiyle ilgili olarak öylesine yakışıksız, gereksiz, hizmet hareketinin ruhuyla, felsefesiyle uzaktan yakından alakası olmayan yakıştırmalar, isnatlar, hani iftiralar demek gerekir ama ben burada demeyeyim. E, ortada salındı ki, salıverildi ki bu hizmet kurtla kuzuyu aynı derede buluşturan bir hizmettir. Bu hizmet dün böyleydi, otuz sene önce de öyleydi, kırk sene önce de öyleydi. Aynı ruhla faaliyet gösteriyor. Şu günlerde en çok suçlanan, suçlandığımız nokta hizmet hareketine mensup olanlar olarak. Efendim diyorlar, siyasallaştınız. Hizmet hareketi ve hizmet hareketine mensupları. Biz oy verdiğimiz müddetçe, oy verme konumunda olduğumuz müddetçe kişiler, fertler veya fertlerin teşkil ettiği kümeler olarak, yani kuruluşlar olarak biz siyasetçi olamayız. Ama Türkiye'de henüz alışmadığımız, kabullenmekte zorlandığımız, daha doğrusu siyasilerimizin, kimi siyasilerimizin, hepsine teşmil etmeyeyim, hepsine teşmil etmeyeyim, kabullenmekte zorluk çektiği husus şu: katılımcı demokrasi. Tekzip edileceğime inanmadığım için bunu söylüyorum. Hizmet hareketi bir gün siyasallaşırsa biter. Hizmetin temel misyonu hiçbir siyasi partiye angaje olmamasıdır. Herhangi bir siyasi partiye angaje olursa veya herhangi bir siyasi partinin prensip olarak karşındayım derse o hizmet hareketinin misyonuna aykırıdır. Referandumda biliyorsunuz camia veya da sizler muhtemelen canla başla destek verdi. Bu bir partiye destek değil, Türkiye'nin her kesimini ilgilendiren bir prensipler manzumesine destekti. Siyasal destek anlamında değildi bu ama öbür türlü algılandı bu. Hizmet hareketi neden siyasal, siyasallaşamaz? Şundan dolayı. Hizmet hareketinin üç temel ayağı vardır. Üç ayağa oturur. Eğitim, yardımlaşma ve diyalog. Bu ülkede de bu hizmetin okullarında AK Parti'ye mensup olanların, hatta milletvekillerinin, bakanların, M H P'lilerin, C H P'lilerin, B D P'lilerin, B D P milletvekillerinin, Çocuklar olduğu gibi, yurtlarında evlatlar olduğu gibi, olması gerektiği gibi, halen de devam ettiği gibi onu da söyleyeyim. En küçük bir değişiklik yok. Olamaz da zaten. Şimdi böyle olunca bir siyasi partinin prensipte karşısında veya lehinde tavır aldığı zaman bu misyonunu yitirmez mi? İkincisi, hizmet hareketinin bir önemli yönü yardımlaşma faaliyetidir. Aha dün ve bugün itibariyle Türkiye'nin muhtelif yerlerinden elli tır Suriyeli kardeşlerimize yardım için kimse yok bunun organize faaliyete geçti. üç yüz tıra ilaveten elli tır. Hani bazıları tezvirat yapıyor da sanki Suriye için bir şey yapmamış gibi hizmet hareketi. Ya benim bulunduğum bir ortamda İstanbul Valisi kimse yok bunun başkanı İsmail Bey'e teşekkür etti. Yani sağ olun, var olun dedi. Biliyoruz yüz binden fazla insana elini tuttunuz Suriye mültecilerden. Mültecilerin neredeyse beşte birine sadece kimse yok mu sahip çıktı. Bugünlerde bir başka bir tezvirat dile getiriliyor. Dile getiriliyor. O da şu. Hizmet hareketi çözüme karşıymış. Neyin çözümüne? Kürt sorununda çözüme karşıymış. Bu hizmetin yüz altmış sekiz ülkede faaliyet gösterebilmek için yegane muhtaç olduğu şey üçtür. Üç. Dört de değil, ya üç değil. Üç tanesi sayayım. Huzur, güvenlik ve barıştır. Dolayısıyla hizmet dünyanın hiçbir yerinde çözüme karşı olamaz. Türkiye'de hiç olamaz ve değildir.